Yo, ben bir şey yapmadım. Nerede?
Bir yere bomba atıldı da sesi duydum sadece.
Ne?
Aa, şunun içinde enayi ya.
Enemies ahead!
Gözüküyor mu?
Silahını gördüm. Silah değiştiriyordu. Bak hala orada. Arabayı kapatalım mı kanka?
He?
Gel gel arabayı kapatalım gel.
Vallahi mı? Gel gel.
Arabayı kapatalım mı?
Gel gel gel, çabuk çabuk çabuk. Sen kapatabilir misin?
Koş lan koş.
Direkt ben mi kapatayım?
Kankam fark etmez. Direkt kafayı vuralım.
Hadi be, sıkmaya da giydi ya.
Yapıştır.
Yoksa.
Vur vur direkt kafaya vur. Hemen iniyoruz, arabayı patlatıyoruz. Kaç kaç kaç.
Tamam. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Vurma vurma, kalsın içeride.
Kral selamünaleyküm.
<laughs> Ya şunu canlı <laughs> şunu canlı yayında yapacağım.
Kral. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Deli misin lan? Bak bak.
Ağzını şuna sis falan atacağım hazır. Korksun biraz.
Kankam. Bak bak.
Neyse atmayayım ya. İzleyelim biraz bunu.
Atma atma, aziz değilim.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Kankam. Selam.
Alo birader.
<laughs> Şunu o kadar istedik ki ekiple yapmayı.
Ya.
Canlı yayında fırsat geldi. Güzel hareket demişler.
Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum açsana mikrofonu. Alo. Bu adam her şeyini çıkarıyor.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun lan? O değil, biz alandayız değil mi?
Kankam.
Aynı alandayız. Bu da alanda.
Hiç böyle bir şey düşünmüyordun değil mi? Bro, can you hear me? Alo. Bak. <laughs> Şunun kılığına bir bak ya.
Ben de çıkartıyorum ha.
Ya oğlum acıdım lan herife, üzüldüm ha.
Ben de izledim, ne yapayım? Abi soyunsana. Soyun soyun. Adam yani yanlış hissetmesin. Ama şeyi atmayacağım yani. <laughs> O kadar değil. Belki alır malır sonradan sıkar. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya? Bu da tümünü niye açmıyor bu? Öldürmeye alan, alana ölsün demiş.
Ne bileyim ben anlamadım.
Alana ölür mü? Ölür.
Gireyim mi lan şunun yanına?
<laughs> Niye? <laughs> Gün ne olacak? Ama yumruk falan atar.
Dur ya, gel gel girelim gel.
Yok yok. <laughs> Yok ya, öyle değil.
Kankam. Böyle bir şey beklemiyordun değil mi o kulübeye girdiğinde?
<laughs> Benim hiç aklıma gelmedi fare kapanı var ya. Bunun kadar kral hareket görmedim, alemsiniz demiş. Denk geldi ya. Tamamen şans yani.
Kral. Şş, alo.
Abinin fikri.
Kankam, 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 kankam.
Abi gel, molotofun var mı molotofun? Molotof var mı? Şunun etrafına biraz dönelim ya.
Molotof orada olması lazım bak.
Ha gel gel. Molotof var, etrafına dönelim biraz bunu.
Hadi hadi. Dur, mantıklı.
Hadi. Mesnevi'den.
Mesnevi'den ders aldı Mevlana gibi.
Biz bak
Kanka, nasıl?
Заклинание производил.
Nasıl? Orası neresi kankam?
adama oyunu bıraktıracaksın.
Orası Alo, where are you from?
Ve <laughs> orası neresi? Çıkamıyor la. Ana acıdım la. Pencerenin A V M dene fantezi olsun demiş. Sen, sen içeri girsin abi, bakayım ne yapıyor, sana vuruyor mu?
Kanka atalım molotofu.
Yo, yo, sen içeri gir abi, bakalım ne yapıyor sana. Alandayız zaten ya, o da alanda.
Ne yapıyorsun kankam? Ne yapıyorsun kankam? Adamın varını yoğunu aldım ya elinden. He, bro, G yirmi ele.
Şuraya bin iki yazalım mı? bin iki yazalım ya.
Yaz yaz, bin iki yaz, bin üç yaz.
bin iki.
Bence bu iki, bin üç yaz kanka, bunun hakkı iki ya.
<laughs> Bundan iki değil mi? Aynen.
Eh bro, can you hear me? Can you hear me neyse ya, o da değişik bir şey.
Öldün lan vallahi, bak şimdi düşündüm, size yapsalar bunu çok kızardım, ben öldürürüm var. Abi bana yapsalar ben direkt bomba çekerim kendime. Yani adama fantezi yapmam yani.
<laughs> Ben de ben de. Hiç uzatmam.
Vallahi yaparım. Hiç uzatmam. Direkt lobi yaparım yani. Bu adam bence bo- boşu boşuna bekliyor şu an.
Ama bu da eğleniyor yani.
Bu da eğleniyor. Niye eğlenmesin? Zaten abi ikiye bir kalmışız zaten. Alan geliyor bu arada.
Kardeşim. Aa, alanda kaldım.
Ha siz alana...
Allah'ım, Allah'ım. Ben kendimi yakıyorum bu adamla.
Hadi bakayım.